Rakibimiz de beşli mi oynuyor? Döndü. Kim Rung? Önünde kalan top Romario. Diyor ikinci gole Kim Rung. Vur artık. Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle meydan okumanın ikinci videosunu çekeceğiz. Bir arkadaşımız benden oyunun en genç oyuncusuyla üç gol atmamı istemiş. Oyunun en genç oyuncusu Kim Rung diye bir oyuncu. on üç yaşında, bir seksen boyunda. Oyuncuyu incelediğimiz zaman Meksikalı. Meksikalı ama Amerika Ligi'nde oynuyor. Yani büyük ihtimal oyuncu en az yirmi otuz yaşlarında var. Amerika'ya geçtiği zaman büyük ihtimal yaşını küçük göstermiş. Çünkü on üç yaşında ve bir seksen boyunda bunun olmasının yani bence mümkünatı yok. Yani kaç tane böyle insan vardır ki on üç yaşında bir seksen boyunda ve varsa kaç tanesi profesyonel futbolcudur? Bunu tartışılır tabii ki de. Ben yaşının küçülttüğünü düşünüyorum. Yani normalde gerçek hayatta on üç yaşında olmadığını düşünüyorum. Ama oyun bize en, en genç oyuncu olarak bu arkadaşı sunmuş. Biz de bu arkadaşla oynayacağız. Geriye gelen forvet olduğu için işimin çok zor olduğunu düşünüyorum. Benim oyun tarzımda geriye gelen forvet çok sıkıntılı bir oyun tarzı. Çünkü ben sürekli ileriye gitmesini istiyorum oyuncunun ama oyuncular sürekli geriye gelip pas almaya çalıştığı için benim işime gelen bir oyuncu değil açıkçası. Oyuncunun özelliklerine baktığımız zaman, fulllediğimiz zaman, yani ben kendime göre fullledim tabii ki de. Ofansif farkındalığı seksen yaptım. Bitiricilik yetmiş beş yaptım. Ondan sonra falsosu yetmiş iki, hız seksen iki, seksen beş, şut gücü seksen. Bu şekilde oynuyorum. Dengesi seksen dört, dayanıklılığı seksen bir. Bu şekilde basıp oynayacağım. Zayıf ayak kullanımı nadiren olsa da zayıf ayak yeteneği orta olduğu için yani sol ayağında sağ ayağa kadar olmasa da iyi kullanacağını düşünüyorum. Marsilya dönüşü var. Ayak çalım ve dönüşü var. Ek beceri olarak hiçbir şey yok. Bu oyuncuyla acaba kaç gol atacağız? Çok merak ediyorum. Hadi maça geçelim. Ve rakibimiz geldi. üç bin yüz dört. Zaten bize düzgün bir adam gelmez. Sürekli zor adamlar geliyor. Öncelikle dizilişi değiştirmeyi planlıyorum. Diziliş dört dört iki olsun. Rakibimiz de beşli mi oynuyor? Kardeşim neden ya? Neden, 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 neden defansif oynarsın? Neden? Kanser edecek beni ya.
Bakalım rakibimiz beşli oynuyor. Beşli oynayan rakibe oyunun en genç oyuncusuyla üç gol atacağız. Başarabilirsek tabii ki de. Ronaldo, Romario, Cristiano Ronaldo pas verdi. Kaka, Tiki Taka'yı çok iyi kullanan bir arkadaş. Kaka ile bir çalım yaptı. Önünde kalan top Romario. Güzel gol attı. Mbappe, Hakan, Kim Rung. Her zamanki gibi Kim Rung'un pası mükemmel. Maradona, Sterling, Sterling çıkamadı. Albert Ferrer, Sterling alamadı tekrardan. Maradona, Maradona ile çalım deniyor rakip. Ya ne yapıyorsun Sterling ya? Abi niye adamın önüne geçersin ki? Tamam, en iyi çalım atan sensin, ver şu topu.
O kadar değil. O kadar değil hocam.
Jun Arao, Kulusevski, Kulusevski, Kylian Mbappe, Hakan'a veremedi. Vieira, Kulusevski, Mbappe verdi. Kim Rung, Puyol güzel kesti topla. Kaka, Kaka, Gilberto Silva, Jun Arao, Gilberto, Sterling, Mbappe, Kim Rung pasını verdi. Sterling korneri aldık en azından. Di Marco'yla şöyle bir kanat değiştirelim. Kulusevski, Arao çok kötü pas attın ya. Kaka Leite, Kaka, Kaka Gilberto orada güzel ayak koydu. Şimdi Kulusevski'de top. Kulusevski Hakan'a verdi. Maradona müdahale edemedi. Kim Rung verdi. Mbappe içeriye döndü. Kim Rung. Gol sevinci çekmeyelim. Gol sevinci o bize çekmedi. İlk golümüz geldi Kim Rung'la. Güzel bir gol attık. Kaldı iki gol. Dakika yirmi sekiz. Ronaldo, Romario, Cristiano Ronaldo. Romero ile şöyle bir geriye dönelim. Peter Cech. Kim Rung. Boşta kaldı. Ronaldo geldi. Kim Rung. Mükemmel ayak koydu Kim Rung. Gidiyor ikinci gole Kim Rung. Vur artık Kim Rung. Kim Rung ikinci golü de attık. Kim Rung'la. Kaldı bir gol.
Cristiano Ronaldo, Romario, Ronaldo, Romario, Arao en geriye döndü. Peter Cech. Tekrardan uzun oynayalım. Sterling, Kim Rung. Kim Rung'a faul yaptı Vieira. Sterling, Kim Rung verdik. Gilberto, Kim Rung ayağından açtı. Puyol, Kaka, Romario, Kaka'ya verdi. Romario, Romario gidiyor. Kaka güzel tiki takalarla geliyor. Maradona önü boş. Kaleci Peter Cech. İlk yarı iki gol attık. İkinci yarı bir gol atarsak meydan okuma challenge'ımızı tamamlamış olacağız. Sadece bir gol. Ve rakibimiz beşli oynuyor. Maradona kafayı vurdu dışarıda. Roberto Carlos kullanacak. Roberto Carlos kullandı. Arao. Sterling dokun topa. Maradona. Maradona dönerek vurdu. Vieira aldı. Vieira. Kaliteli bir gol. Zaten Vieira'ya yakışır bir goldü. Önemli olan bizim yenmemiz değil. Kim Rung'la üçüncü golü at, hat-trick'imizi yapmamız. Gilberto, Arao, Kulusevski. Sakin sakin geliyoruz. Gilberto, Arao, Kulusevski, Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Rome, Romero, Hakan, Jun Arao. Hakan'a verdi. Sterling. Burada da bitirmezsin ya. Atakta da bitirmezsin yani. dört şut çektik. üçü kaleye. İkisi Kim Rung'un Kim Rung'un golü. Rakibin dört şutu var. dördü kaleyi tuttu. Bir tane kurtarışı var kalecimizin. Güzel oynuyoruz. Temiz oynuyoruz. Mbappe, Hakan, Kim Rung, Mbappe. Tık, bir tık dokunsan şöyle challenge'ımızı tamamlamış olabilirdik. En geriye Sterling. Sterling uzun oynadı. Kylian Mbappe, Kim Rung. Kim Rung'un top hakimiyeti aşırı kötü. Kaka, Merih, Sterling, Kim Rung'a ver kaç yapabilir miyiz? Yapamadık. Maradona, Albert Ferrer, Ronaldo, Maradona, Maradona ağırlıklı oynuyor. Sterling vuramadık. Böyle sürekli Sterling arayı karşı yapıyor. Onu çıkartmamız lazım. Kim Rung verdi tekrardan Kulusevski'ye, olmadı. Gilberto.
Kylian Mbappe, Kulusevski ver kaçımızı tekrardan yapamadık. Her zamanki gibi. Carlos'u kestik. Romario'nun ayağında kaldı. Bir oyuncu değişikliği iyi gider. Gilberto, Hakan, Sterling, Kim Rung verdik Di Marco'ya. Mükemmel gördü Kim Rung'u. Kim Rung çalımını da yap. Ah be. Olmadı. Maradona, Di Marco omuz omuza. Merih geldi orada aldı. Merih uzun oynadı Sterling'e. Sterling oyun dursaydı Sterling'i değiştirseydik. Kanatta çok kötü oynadı ya. Kim Rung. Kim Rung topa müdahale edemedi. Sterling her zamanki gibi. Merih tekrardan kesti. Kim Rung. Puyol. Romario. Kaka. Mario Ronaldo. Güzel geldi. Yani seksen overall'li oyuncudan gol yiyorsun. on üç yaşındaki oyuncudan gol yiyorsun. Ondan sonra Ronaldo ile gol atıp sevinci yaşıyorsun. Yani senin kafan da çok güzelmiş be kardeşim.
Allah Allah. Sen gerizekalı mısın? Manyak mısın? Hafızan mı senin bozuk?
Musiala, Kim Rung. Kim Rung biraz top kontrolü olsa Kim Rung'un. Kim Rung verdi. Hocam uzun oynadık, biraz kötü oldu. Roberto Carlos, Musiala, Dembele, Kim Rung bastı orada. Olmadı. Roberto Carlos uzun oynamadı. Ronaldinho Garcia, Del Piero, Del Piero. Top kontrolü çok iyi. Dikkat etmemiz lazım Del Piero'ya. Öyle bir çalım yok dedik. Ronaldinho geldi. Ronaldinho atamadı. Bir tane gol ya. Sadece bir tane gol. Kim Rung'la bir tane gol sadece atacağız. Takımı biraz atağa çekelim. Ronaldo'ya atalım. İndirsin o da. Hadi Ronaldo. Ronaldo indirdi. Gilberto Silva. Musiala. Kanada döndü. Osman Dembele. Kim Rung. Kim Rung.
Índio come xota.
Kim Rung. Ah be. Olmuyor abi, olmuyor.
Olmuyor. Olmuyor, olmayacak.
Arao geldi. Dembele geldi. Park Ji-sung. Ronaldo. Park Ji-sung müdahale yapamadı. Artık gol yemek önemli değil. Gol atmamız lazım. Roberto Carlos gidiyor. Roberto Carlos ver artık şunu Roberto Carlos. Marquinhos yetişemedi. Ronaldinho Garcia. Topu saklama. Topu saklama yeter artık. Ya ver artık topu ya.
Mbappe dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor. Bu yüzden ona dokunmuyorlar. Etrafında onun dilinden anlayan kimse kalmadı.
Ve maçımız bitti. Challenge'ı başaramadık.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
İki gol attık. Rakibimiz beşli oynuyordu. Defansta bayağı zorladı bizi. Ama iki gol attık oyuncuyla. Üçüncü golü atamadık. Canımız sağ olsun. Arkadaşın My Club'ında çekeceğim Instagram'ını aldıktan sonra Instagram'da da paylaşırım. Bu tür challenge'larınız varsa yorumlara bekliyorum. Bu tür meydan okumalarınızı kesinlikle yorumlarda belirtin fikrinizi. Ve videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.